Arkadaşlar merhaba, sağlık içerikli güncel makale çeviri serimize devam ediyoruz ve bu videoda birlikte Dünya Sağlık Örgütü kaynaklarından aldığım hepatitle ilgili bir makaleyi okuyacağız ve Türkçe'ye çevireceğiz. Makalemizin başlığı Hepatitis, hepatit. Hepatitis is an inflammation of the liver. Liver karaciğer, karaciğerin inflammation'da iltihaplanmak demek. Kalem, e, karaciğerin iltihaplanmasıdır hepatit. Ki bu, ki bu, bu durum yani can cause a range of health problems and can be fatal. A range of bir dizi, bir dizi sağlık problemlerine cause sebep olabilir and can be fatal ve ölümcül olabilir. There are five main strains of the hepatitis virus. Hepatit virüsünün beş tane ana suşu vardır. Suş tür gibi düşünebilirsiniz. Referred to ki bunlar adlandırılır. Refer to gönderme yapmak, adlandırmak anlamında as types A, B, C, D and E. Yani hepatit A, B, C, D ve E. While they all cause liver disease, bunların hepsi karaciğer hastalıklarına sebep olurken they differ in important ways, onlar farklılık gösterirler önemli tarzlarda, including modes of transmission, modes of, modes of transmission'da iletim yani geçme e, modelleri demek. Yani hastalığın e, bulaşması, severity of the illness, hastalığın şiddeti, geographical distribution and prevention methods, coğrafi e, dağılma ve engelleme metotları, yayılma ve engelleme metotları e, açısından ne yapıyorlar? Hepsi karaciğer hastalığı olsa da they differ important ways, önemli açılardan farklılık gösteriyorlar. In particular, özellikle types B and C e, lead to chronic disease, özellikle B ve C tipi yol açıyor kronik hastalığa in hundreds of millions of people, yüz milyonlarca insanda, and together ve birlikte are the most common cause, e, en yaygın sebebidirler of liver cirrhosis, siroz, cirrhosis de siroz demek. Karaciğer sirozunun da yaygın sebebidirler. Onunla beraber saymaya devam ediyor. Cancer, kanser, karaciğer sirozu, karaciğer kanseri and viral hepatitis related disease ve viral yani virüs yoluyla bulaşan hepatitle ilişkili hastalıklar.
An estimated three hundred twenty-five million people, yaklaşık üç yüz yirmi beş milyon insan worldwide, dünya çapında, live with hepatitis B and or C. Yani hepatit B ve C ile ya da ikisinden biriyle yaşıyor. And for most, ve çoğu için, testing and treatment, test ve tedavi, remains beyond reach. Ee, şimdi beyond ardında demek, reach de ulaşmak. Yani ulaşımın ardında kalıyor. Yani çoğu teste ve tedaviye ulaşamıyorlar. Some types of hepatitis are preventable through vaccination. Hepatitin bazı türleri engellenebilir aşı yoluyla, through yoluyla. A W H O study, bir Dünya Sağlık Örgütü çalışması, found that, şunu keşfetti, şunu gördü, gördü, buldu ki an estimated four point five million premature, yaklaşık dört buçuk milyon prematüre deaths, ölümler, could be prevented, engellenebilir. Ee, evet, engellenebilir. In low and middle income countries, yani income gelir demek, düşük gelirli ve orta gelirli ülkelerde, by two thousand thirty, iki bin otuz yılına kadar, through vaccination, diagnostic tests, medicines and education campaigns. Ne yoluyla peki engellenebilir? Aşılama, diagnostic test, teşhis testleri, medicines, ilaçlar and education campaigns ve eğitim kampanyalarıyla. W H O Global Hepatitis Strategy, Strategy, Dünya Sağlık Örgütü'nün global hepatit stratejisi, endorsed, e, onaylandı by all W H O members, bütün Dünya Sağlık Örgütü üyeleri tarafından. Tabi burada şimdi iki virgül arasında olduğu için bu açıklama, biz bunu sıfat olarak ilk ifadenin önüne koyacağız. Bütün, Dünya Sağlık Örgütü'nün bütün üyeleri tarafından onaylanan global hepatit stratejisi aims, amaçlıyor, to reduce new hepatitis infections, yeni hepatit enfeksiyonlarını düşürmeyi amaçlıyor, by ninety percent, yüzde doksan oranında, and deaths by sixty-five percent, ve ölümleri de yüzde altmış beş oranında düşürmeyi amaçlıyor. Between two thousand sixteen and two thousand thirty, iki bin on altı ve iki bin otuz yılları arasında. Many people with hepatitis, hepatit, hepatitis A, B, C, D or E, hepatit A, B, C, D ya da E'si olan insanların çoğu exhibit only mild symptoms, sadece sadece mild symptoms, hafif demek mild, hafif semptomlar gösteriyorlar, or no symptoms at all, at all hiç demektir ya da hiç semptom göstermiyorlar.
Evet, bakıyoruz, each form of the virus, hastalığın, virüsün her bir şekli, however, yine de can cause more severe symptoms, daha şiddetli semptomlara sebep olabilir. Evet. Symptoms of hepatitis A, B and C. Hepatit A, B ve C'nin semptomları may include, içerebilir. Fever, yüksek ateş. Evet, yüksek ateşi içerebilir. Sonra malaise, malaise, malaise halsizlik demek. İşte yüksek ateşi, halsizliği, loss of appetite, iştah kaybını, e, iştah kaybını, e, diarrhea, diarrhea da e, ishal demek, ishali, e, naz, nausea, nausea bulantı ve abdominal discomfort ve karın rahatsızlıklarını içerebilir. Başka neyi içerebilir? Dark colored urine, urine, e, urine, e, koyu renkli e, idrarı ve arkadaşlar jaundice, jaundice de sarılık demek ve sarılığı içerebilir. Jaundice'i burada e, parantezde açıklıyor. A yellowing of the skin, derinin sararması, and whites of the eyes ve gözlerin aklarının sararması. In some cases, bazı vakalarda the virus can also cause, virüs aynı zamanda sebep olabilir. A chronic liver infection, kronik karaciğer enfeksiyonuna, şimdi onu tanımlayacağız. That can later develop, ki bu daha sonra dönüşebilir, into cirrhosis, siroza dönüşebilir. Onu da bir parantezde açıklıyor. The scarring on the liver, e, işte karaciğerin üzerinde e, yara izlerinin, yaraların oluşması. Or liver cancer ya da karaciğer kanseri. These patients are at risk of death. Bu hastalar ölüm riskiyle karşı karşıyadırlar. Hepatitis D, H D V, is only found, hepatit D sadece bulunur in people already infected with hepatitis B. Yani hepatit D sadece e, çoktan ya da daha önce hepatit B ile enfekte olmuş insanlarda bulunur. However, buna karşın the dual infection, ikili enfeksiyon of H B V and H D V, yani H B V, e, e, hepatit B ve hepatit D'nin ikili enfeksiyonu can cause a more serious infection, daha ciddi bir enfeksiyona sebep olabilir, and poorer health outcomes ve daha kötü sağlık sonuçlarına. Including, ki bu içerir diyor, accelerated progression to cirrhosis, e, siroza doğru hızlanmış bir ilerlemeyi de içerir. Development of chronic hepatitis D is rare. Kronik hepatit D gelişimi nadirdir.
Hepatitis E, bu sefer E'ye bakıyoruz. Begins with mild fever, hafif ateşle başlar. Reduced appetite, azalan iştahla. E, nausea, e, bulantıyla başlar. And vomiting ve kusmayla, lasting for a few days, işte birkaç gün süren kusmayla. Some persons, bazı kişiler may also have abdominal pain. Bazı insanlar aynı zamanda karın ağrısı e, yaşayabilirler. E, evet, itching without skin lesions, e, deri lezyonları olmaksızın kaşınma yaşayabilirler. Skin rash, deri döküntüsü or joint pain ya da eklem ağrısı yaşayabilirler. They may also exhibit, onlar aynı zamanda gösterebilirler jaundice, sarılık belirtileri with dark urine, e, işte koyu idrar and pale stools ve e, soluk dışkı. And a slightly enlarged tender liver ve hafif büyümüş ve hassas karaciğer diyor. Bunu da parantez içerisinde hepatome, e, hepatomegali diye açıklıyor. Or ya da occasionally ya da ara sıra acute liver failure e, ya da ara sıra ne gösterebilir? Akut karaciğer yetmezliği. Failure yetmezlik. Safe and effective vaccines are available. E, güvenli ve etkili aşılar diyor mümkündür to prevent hepatitis B virus. E, hepatit B virüsünü engellemek için. This vaccine also prevents, bu aşı aynı zamanda engeller the development of hepatitis D virus, hepatit D virüsünün gelişimini de engeller. And given at birth strongly reduces şöyle development e, evet e, development of hepatitis D virus and given at birth strongly reduces transmission risk from mother to child ve e, doğumda doğum yaparken e, kuvvetli bir şekilde düşürür e, bulaştırma riskini anneden çocuğa. Risk from mother to child. Transmission, bulaştırma, geçirme. Chronic hepatitis B infection, kronik hepatit B enfeksiyonu can be treated, tedavi edilebilir with antiviral agents, antiviral ajanlarla tedavi edilebilir. Treatment can slow the progression of cirrhosis. E, tedavi sirozun ilerlemesini yavaşlatabilir. Reduce incidence of liver cancer, e, karaciğer kanseri vakalarını düşürür and improve long-term survival ve uzun dönemli hayat hayatı geliştirir.
Uzun süreli ömrü ya da e, şöyle söyleyelim, e, ömrü uzalt, uzatır yani. Only a proportion of people, a proportion bir oranı demek. Sadece e, bazı insanlar with chronic hepatitis, hepatitis B infection will require treatment. Şöyle, hepatit B enfeksiyonu olan insanların sadece bazılarının will require treatment, e, tedavi olması gerekir. A vaccine also exists to prevent infections of hepatitis E. Hepatit E enfeksiyonlarını engellemek için aynı zamanda bir aşı mevcuttur. Although it is not currently widely available, her ne kadar o şu an itibariyle geniş çaplı e, mümkün değilse de, yani e, büyük çapta ulaşılamıyorsa da ya da her ne kadar e, yani insanların çok bir e, oranı ulaşamıyorsa da, available mümkün, erişilebilir demek. Yani her ne kadar geniş çaplı erişilebilir olmasa da olmasa da hepatit E enfeksiyonlarını engellemek için bir aşı da mevcuttur. There are no specific treatments. E, belirli tedaviler yoktur. For H B V and H E V and hospitalization is not usually required ve hastaneye yatırma, hospitalization is not usually required, genellikle gerekmez. It is advised, tavsiye edilir, to avoid unnecessary medications, gereksiz tedavilerden sakınmak, due to yüzünden demektir. Due to the negative effect on liver function caused by these infections, bu enfeksiyonların neden olduğu e, karaciğer üzerindeki negatif etki yüzünden. Hepatitis C, hepatit C can cause sebep olabilir both acute and chronic infection, hem akut hem de kronik enfeksiyona neden olabilir. Some people recover on their own, on their own kendi başına demek. Bazı insanlar kendi kendine iyileşebilirler. While diğer taraftan others develop a life-threatening infection. Diğerleri başka bir kısımda hayatı tehdit eden enfeksiyonlar geliştirir or further complications ya da bundan öte komplikasyonlar. Including neyi içeren? Cirrhosis or cancer, siroz ve kanser de içeren. There is no vaccine for hepatitis C. Hepatit C için bir aşı yoktur. Antiviral medicines can cure. Antiviral ilaçlar tedavi edebilirler. More than ninety-five percent of persons with hepatitis C infection. Hepatit C enfeksiyonu olan kişilerin yüzde doksan beşinden fazlasını tedavi edebilir. Thereby dolayısıyla e, Ya da bu şekilde reducing the risk of death from cirrhosis and liver cancer, işte siroz ve karaciğer kanserinden e, ölüm riskini azaltarak. But access to diagnosis and treatment remains low, ama teşhise ve tedaviye erişim düşük kalıyor. Yani insanlar erişmekte zorlanıyorlar. Hepatitis A virus, hepatit A virüsü is most common e, is evet low and middle income countries, e, yani düş, orta ve düşük gelirli ülkelerde en yaygın, due to reduced access to clean and reliable water sources, due to yüzünden, ne yüzünden? Ee, işte temiz ve güvenle, güvenilebilir su kaynaklarına erişim azlığı yüzünden, and the increased risk of contaminated food ve e, artan artan increased kirlenmiş yiyecek riski yüzünden. A safe and effective vaccine, güvenli ve etkili bir aşı is available, mümkündür, to prevent hepatitis A, hepatit A'yı engellemek için. Most H A V infections are mild. E, H A V enfeksiyonlarının çoğu e, hafiftir. With the majority of people recovering fully, yani ne ile? İnsanların çoğunun iyileşmesiyle, büyük çoğunluğunun majority tamamen iyileşmesiyle, and developing immunity to further infection ve daha ileri enfeksiyon için bağışıklık geliştirerek. However, buna karşın these infections can also rarely be severe. Bu enfeksiyonlar aynı zamanda nadiren şiddetli olabilir and life-threatening ve hayatı tehdit eder nitelikte olabilir. Due to the risk of liver failure, karaciğer yetmezliği riski yüzünden. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.